Hepinize merhaba arkadaşlar, Zeykan hoş geldiniz. Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün pizza oyunu yapıp oynayacağız. Evet. Ben oyunu indirdim ama silip tekrar indirdim. Çünkü ben oyunu birazcık oynadım. Biliyorum oyunu, evet. Öyle birazcık öğretiyor galiba, bilmiyorum. Ama ben oyunu bildiğim için çok da gerek yok açıkçası. Yani. Ama şöyle gidelim. Pizza dükkanımızın adını ne koyalım arkadaşlar? Bu arada bunun adı Mahmut. Evet, Mahmut koydum bunun adını. Mahmut'la beraber paralarımızı şey yapıyoruz. Hmm, pizzalarımızı buraya koyup buraya ekliyoruz. Ve insanlara verip bundan çatır çatır yiyorlar. Afiyet bal şekeriniz olsun. Bekleyin şunları bitirsin. Ee, arkadaşlar pizza dükkanımızın adını ne koyalım? Yorumları bekliyorum ben. Şu anlık Zeyd, Zeyd pizzası diyorum. Yani Zeyd pizza yeri. Siz ne olsun yorumları yazın. Böyle bir yere yorumları yazın ve farklı video şeyleri çekmeyi istiyorsanız mesela ne bileyim Brawl Stars, ne bileyim açıkçası. Farklı oyunları yorumları yazın. Ben onları okuyup indireceğim ve oynayacağız. Yani mesela bunları düzelttim. Vallahi insanları ne kadar pis bırakıyormuş ya buraları. Yemin ederim ben olsam tabağa süpürürdüm yani. Evet şöyle bir tane pizza var, bir tane pizza da. Bekleyin, bunlar tek kişi. Durun ben buraya şey alayım ya. Allah, iki para lazım. İki iki. Şunları verin bana, teşekkür ederim ve çok güzel. Haydi bakalım deme takalım. Ne yapacağız he? Arada reklamlar geliyor. O yüzden video durdurursam kusura bakmayın. Evet. Şöyle ne yapacağız lan? He, buradaymış pardon. Şimdi sıra geldi buraya. Buraya güçlendiririz, yaparız. Şimdi aga biz tek çalışmayacağız yani. Tek mi çalışacağız ya biz? O yüzden arkadaşlar birazcık gelişerek kendimize çalışan alacağız. Çalışan. Tek mi çalışacağız yok biz? Hop şöyle pizzalarımızı koyalım. Arkadaşlar hamburger mi pizza mı yorumları yazın. Ben açıkçası hamburger ve pizza arasında kaldım. Pizza ben hala pizza diyorum. Pizzayı sevmeyen ne ya? Bazıları da hamburger seviyor. Sonra bazı diyor sen niye hamburgeri sevmiyorsun? Hamburger güzel aslında. Orada arkadaşlar soru cevap soracağım. Sizce hamburger mi? Pizza mı? Tekrar soruyorum. İki kez aynı şeyi sordum. <laughs> Evet, aa burada çöplük şey varmış. Ben ne diyorum, bunlar niye oturamıyor? O çocuklar aç aç niye? Arkadaşlar burada dükkan bulamıyoruz. Ah ah dedim reklam. Bazılarınız bilir sen neyin sesi kapalı şey yapıyorsun arkadaşlar. Ben ses, sesim çıkmıyor, çıkmıyor çünkü. Telefonda ses yeminle var ya, atar bomba gibi ses çıkıyor. Ya, oyunda öyle. O yüzden ee, sesi böyle kapattım. Hatta birazcık açayım. Oyun sesini dinleyin. Sonunda kendimize çalışamıyoruz. Yes be. Ama bu maşallah çok hızlı yürüyor. Yemin kendimden utandım. Hemen bu Hüseyin de çalışsın. Hüseyin koyduk yanına. Bunun adını Ali koyalım hadi. Daha doğrusu bir sürü yakında çalışmamız olacağı için bunlar. Pardon, birazcık gaz yaptım. <laughs> ee, bun, bunlar fazla birikeceği için şey yapmayacağım aga ben. İsim koymayacağım. Direkt ben böyle şey koyacağım. Evet, Zeyd Pizza'nın bayağı gelişiyor arkadaşlar bence. Bayağı gelişiyor yani. Bana gerçek hayatta böyle dükkan olsun. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Gerçek hayatta böyle dükkan olsa gider miyiz, gitmez miyiz? Ben açıkçası aga giderdim. Kendi dükkanıma giderdim aga, manyak mı? Kendi dükkanına git. <laughs> Yani kendi dükkanımızı yaptık. Kendi dükkanımıza kendimiz gidiyoruz. Eyvallah. Evet. Buraya tek mi böyle mi yapacağız? Bakın. Böyle böyle pizzayı getirip böyle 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 kasayı mı yapacağız? O yüzden para biriktirerek aga. Hmm, şu an insan olacağız. Ne dünyada her şey beleş mi? Tövbe tövbe. Dünyada her şey paradır arkadaşlar. <laughs> Hmm. Araba fren tutmuyor. Araba fren tutmuyor. Şunları hemen alalım. Alalım. Pardon, nasıl konuşmuyor. Ve yeni çalışmamız hayırlı uğurlu olsun. Haydi bakalım deme takmayalım. Alamıyoruz. Evet. Bir, bir tane kuruşumuz olan var mı? Helal size. Helal helal. E, videoda ne kadar komik iş konuşuyorum ya. Haydi bakalım deme takalım ve sonunda yok lan. Oğlum gerçekten ben buraya hayvan gibi para verip gerçekten elmas vermeyeceğim aga, belki de yakında güçlendirebiliriz. O yüzden aga iş risk atmama gerek yok. Allah. Niye ara durduruyor lan bu telefon?
Fena gazım geldi şu an. Hop bili. Şu anda var ya, reklam izleyerek para alsın var da. Yok yani. Bu arada arkadaşlar Zubay iki tane yeni karakterimiz geldi. Zaten ben bunu diyorum her videoda. Akrep akrep diye. Maşallah akrep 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 diyorum. Oyuna akrep eklendi. Diğer karakterin şeyde. Hmm, öyle işte. Karakter eklendi oyuna. Evet tabii ben bunun videosunu çekerim inşallah. Tabii alırım. Alırım. Çünkü elmaslarım bol var. Tabii eski olunca bu karakter vallahi Allah bilir. Yemin ederim ben bu karakteri gözünüz önünde satın alacağım. Almazsam ben neyim? <laughs> Ben neyim? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Hmm, gözünüz önünde bir sürü pembe sandıklar açmak istiyorum. Elmaslarım bitecek ama bunlar sizin için değerler. O yüzden abone olmak yakın zamanda Zomba'da bir sürü elmasları arıyorum bak. Kim bilir kaç elmas gidecek şu anda. Yani şu anda değil. Yani o karakter eski olunca. Akrep değil arkadaşlar bu arada akrep satın almayacağım, merak etmeyin. Hemen de böyle gaza gelmeyin siz. <laughs> Robbie bir tane karakter vardı. Robbie değildi yani. Rocky yok. Rocky de değildi. Rocky zaten akrep. Olsun, ben böyle akrebi seviyorum oyunda. Gerçek hayatta da akrebi seviyorum, seviyorum, seviyorum ama böyle şey de değil. Böyle ne bileyim. Zomba'da akrebi görünce var ya, ben kendimi havalı hissediyorum böyle. Yemin ederim. Akrep çok havalı gözüküyor Zomba'da. Yani arkadaşlar size soru soracağım. Zomba'da sizi görev versinler. Ee, e, elli kez Nix'le, pardon Nix demişim. Ee, hadi Nix olsun. Nix olan bizim oğlan tabi oyuna e, eski karakter tabi oyuna ilk eklendiği zaman bu karakter var. Nix bizim karakter arkadaşlar. Onunla görev versinler. elli tane kazan. Yoksa rakibi alırız. Yani akrep karakterimi. Yorumları yazın arkadaşlar. Evet, ben videoyu dışında birazcık çalıştık. Ee, para varmış, hemen alalım. Evet. Paracıklarımızı aldık. Bu arada arkadaşlar bu video çok uzun olmayacak. Mesela ben bu videoyu çektim diyelim. YouTube'a gönderdim. Ee, bu video sınırsız olmayacak yani. Canlı yayın gibi olmayacak, merak etmeyin. Bunlar yine şey yapıyor, hemen düzeltelim.
Ee, ben bunları part part yapacağım. Mesela bu part bir, sonra part iki yapacağım. Yarın part iki, part, part üç, part dört, part böyle böyle gidecek. Burada hmm, like atıp abone olun. Vallahi abone olursanız bin abonede yüzümü göstereceğim. Bunlarımızı alalım. Part iki yapabilirim. Ya bir gün belki de. Ya yarın bilmiyorum. Hmm, şunlarımızı alalım. Ben birazcık hız falan aldım. Bakalım. Hı. Ben tabii ki de bunu alacağım. Çünkü daha fazla taşımak istiyorum. Para geldi. Basarız tabii ki de. Evet, bunu da aldık. Hemen hızlı alacağım ya bir sefer. Hızlanalım. Bu ne lan, bir şey geçmiyor. Hı. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Çok uzun oldu ya bu video. İzlediğiniz herkese çok teşekkür ederim. Bu videoyu yaparken editlerle uğraşıyoruz bilmiyorum. Edit yağmuru olabilirim. Videomuzun sonuna geldik. Çok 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 teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Nasıl şu paraları alayım. Bunları alayım. Hoppali. Şuna bakayım. Aa.